Merhaba arkadaşlar. Bugün size geri dönüşüm malzemelerimizden mini vazo yapımını anlatacağım. Öncelikle soda şişelerimizin temizce yıkıyoruz. Sıcak suyla üzerindeki kağıtlarını soyuyoruz. Temizledikten sonra istediğimiz renk boyanın içine çok az bir miktarda su koyuyoruz. Boyanın biraz cıvıklaşması için. Daha sonra boyayı şişenin içine döküp şişenin içine yayarak bu şekilde boyayacağız. İsterseniz başlayalım şimdi. Arkadaşlar şişelerimizi renk renk boyadık. Boyama işlemimizi bitirdik. Daha sonra e, birkaçını süsledik. Dilerseniz siz de süsleyerek kullanabilirsiniz. Şu şekilde süsledik. Şu şekilde etrafını boncuklarla süsledik. Ya da dilerseniz şu şekilde sadece boyalı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle çiçeklerimizi koyalım. Bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.